Startswith Türkçe'ye ile başlar şeklinde çevrilebilir. Bu fonksiyon bize bir metnin verdiğimiz metin ile başlayıp başlamadığını test ederek geriye true ya da false şeklinde mantıksal bir değer döndürür. Bu fonksiyonu mesela nerelerde kullanabiliriz? Bir sistemimiz var. Bu sistemimizde her bir kullanıcının kodu var. Müşterilerimizin kodu M ile, bayilerimizin kodu B ile başlıyor. Programımızın bazı yerlerinde müşteri ya da bayi olmasına göre farklı işlemler yaptırmamız gerekecek. Bu gibi bir durumda startswith fonksiyonunu kullanarak kullanıcı koduna bakarak müşteri mi yoksa bayi mi olup olmadığını öğrenmek amacıyla kullanabiliriz. Tabi bu işlemi yaptırmanın farklı yolları var. Fakat bu aklıma gelen ilk örnekti. Bunun haricinde farklı örnekler de bulunabilir. Şimdi fonksiyonun söz dizimini görelim. Söz dizimde görüldüğü gibi öncelikle metnimizi veriyoruz ve daha sonra parantezler arasında metnimiz içerisinde metnin başlangıcını karşılaştıracağımız kelimeyi yazıyoruz ve daha sonra da opsiyonel olarak başlangıç ve bitiş indeks numaralarını verebiliriz. Sınıf yardımıyla kullanımda da str.startswith dedikten sonra metnimizi veriyoruz ve diğer parametrelerimizi de benzer şekilde yazıyoruz. Şimdi hemen PyCharm'da yeni bir dosya oluşturalım ve örneğimizi yapalım. Şöyle sağ tuşa tıklayıp New Python File dedim. Dosya adımızı verelim. Str_startswith. Evet, dosya adımızı yazdık. Şimdi hızlı olması için ben önceki örneğimden kodumu kopyalayacağım. Bunu alayım. Evet, buraya yapıştırdım. Şimdi alta kodu yazacağım. Print a nokta starts with dedikten sonra buraya neyle başlayacak, başlamasını istiyorsak, daha doğrusu nasıl başladığını test edeceğimiz metnimizi yazacağız. Mesela buraya kırmızı yazabiliriz şu an için. Metnimiz de zaten kırmızıyla başladığı için bize true değerini döndürecek bu. Ctrl S ile kaydettim. Ctrl Shift F10 ile da kodumu çalıştırdım. Evet, görüldüğü gibi true değerini verdi. Eğer biz buraya mesela ne olsun? Mavi olsun. Kaydettik ve kodumuzu çalıştırdık. Görüldüğü gibi bu defa da false verdi. Çünkü bizim A değişkenindeki metnimiz mavi ile başlamıyor.
Startswith fonksiyonu başlayıp başlamadığını test ederken harf duyarlı bir test yapıyor. Örneğin Ctrl Z ile geriye alalım. Burada mesela kırmızı görüldüğü gibi aynı şekilde yazmışız. Bunu örneğin büyük K olmuş olsaydı kaydedelim ve Ctrl Shift F10 ile çalıştıralım. Bakın yine bize false değerini verdi. Birebir aynı olması gerekiyor. Küçük K harfi olmuş olsaydı kaydedip çalıştıralım. Bakın bu defa da bize true değerini verdi. Şimdi şunu yapalım. Başlangıç ve bitiş indeks numaraları vardı. Bunları deneyelim. Mesela buradan sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Başlıklı kelimesinin başladığı yer 8 nolu indeks. Buraya mesela başlık diyelim ve yanına da diyelim ki 8. Kaydediyorum ve çalıştırıyorum kodumu. Evet, görüldüğü gibi yine true değerini verdi. Mesela 7 olmuş olsaydı normalde 7 nolu indekste boşluk var. Dolayısıyla burada bize false değerini verecekti. Fakat bunun önüne şöyle bir boşluk koymuş olsaydık boşlukla başlayıp başlıkla devam ediyor. Kaydedelim ve kodumuzu çalıştıralım. Bakın bu defa yine bize true değerini verdi. End parametresini burada incelemiyorum. Çünkü bu fonksiyon sadece metnin başlangıcını kontrol ettiği için çok da önemli değil. Belki şu noktada size bir faydası olabilir. Örneğin metnimiz, değişkenimizin içindeki metin 50-60 bin karakterden oluşuyor. Ama siz burada mesela işte 5 karakterlik bir şeyi belirli bir indeksten başlayıp kontrol edeceksiniz. Burada şunu diyebilirsiniz. İşte 70'ten başla 80'e kadar al, o aralığı al. Fakat tabii biz 5 karakteri test edeceğimiz için o zaman durum farklı olacak. İsterseniz bunu şöyle yapalım. Şimdi dedik ki burada 8'den başlasın. Biz işte 3 karakteri kontrol edeceğiz. Buraya diyebiliriz ki işte normalde 8 ile 12 arasını kontrol ettirsek bizim için yeterli olur burada. Fazlasına gerek yok. Çünkü bizim zaten kelimemizin uzunluğu 3 harf, 8, 3 daha 11. Buraya 12 yazdık çünkü 12 dahil değil. 8 ile 11'e kadar alacak. Şimdi şuradaki metnimizin 50-60 bin karakter olduğunu düşünelim. Burada sadece işte 3 harfini alacağı için Bize ekstradan bir hız avantajı sağlayabilir. Eğer buraya bitiş indeksini yazmasaydık 8'den başlayıp metnin sonuna kadar alacaktı metnimizi ve ondan sonra bir kontrol gerçekleştirecekti. Ama burada 12 gibi veya 15 gibi artık her neyse belirli bir bitiş indeks numarası verdiğimizde işlem sırasında ekstradan bir hız avantajı sağlamış olabiliriz.